Merhaba arkadaşlar. İlk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri ışık katıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adam Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adam Farah Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için de bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'dan Demet Özdemek'ten yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemek'ten bu Adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi, hepsi sizin sizin için özellikle seçilmiştir bu fotoğraflar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.